Evet, Derya Konağı'nda derya kuzularının çıkım anına tanıklık ediyoruz. Daha önce dünyaya merhaba demiş olan civcivlerimizi şöyle gösterelim. Dünyaya yeni gelenler ve şu anda da gelmek için kabuğunu kırmaya çalışan bir civcive tanıklık ediyoruz değerli izleyicilerimiz. Özellikle yirmi bir günlük kuluçka döneminde tavuğun altında olsa yirmi bir yirmi iki güne çıkar. Ama yirmi bir günlük normal süre içerisinde bazen on sekiz, on dokuz, yirmi, bazen işte yirmi birden fazla yirmi iki, yirmi üç olabiliyor tavuğun çıkışı. Evet, bu arada tavuk mu, daha doğrusu yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan sorusunda cevabı oluyor bir nebze. Evet, yorgun düşen civciv içeride dinleniyor, dinleniyor. Tekrar tekrar gagasıyla yumurtanın kabuğunu kırıp çıkmaya çalışıyor. Yeni kardeşleriniz geliyor. Yeni kardeşleriniz geliyor. Hadi kuzum, derya kuzusu. Bayağı çatlattı yumurtayı. Gagasından başka artık ayaklarını da oynatabiliyor içeride. Demek ki biraz sonra çıkacak. Gördüğünüz gibi şöyle şu bölgede özellikle şuralarda parmağımla göstereyim. Şöyle şuralarda gördüğünüz gibi. Ha gayret kızım ya da oğlum, artık horoz mu tavuk mu bilmiyoruz. Hadi kuzum, derya kuzusu.
Ne oldu? Gezintiye mi çıktın sen? Çıkan civcivlerin böyle tüyleri kuruyacak içerideki nemle. Isı sıcaklığı otuz altı buçuk derece ve nem de yetmiş beş ayarlarında şu anda. Çıkan civcivlerimiz oradalar. Hadi bakalım, hadi bakalım. Bu civcivimiz de geliyor. Hadi kuzum, hadi kuzum. Aferin benim kızıma, aferin benim kızıma. Hadi bakalım gayret. Hadi bir gayret. Hoppa. Hadi benim kızıma. Yumurta dönünce ters tarafa gitti tabi. Şuradan görelim. Silelim şöyle şurasını biraz. Tabi içeriden buhudan nemden yapıyor. Evet, kızımız dünyaya geldi. Yoruldu tabi kabuğu çatlatmak. Hoppa hop hop hop. Aferin, işte bu. Kafa çıktı meydana. Hemen o da onun yanına gitti. Bak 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 bak. Kardeşler buluştu. Kan kardeşler. Ve civcivimiz dünyaya geldi. Şöyle biraz da kendini toparlasın. Yoruldu tabi. Ey maşallah bak. Şimdi bu arada civcivler dünyaya gözleri açık gelirler. Ve civcivimiz dünyaya geldi. Hadi gözümüz aydın bakalım. Şimdi biraz dinlensin, biraz kurusun. Hoppa, bakın bakın gözlerini açtı. Bakınıyor şu anda dünyaya, yeni dünyasına merhaba diyor.
İşte bu. Aferin sana. Maşallah Derya Kuş, hoş geldin bakalım.